Peki. Şimdi aslında dün e, çok hareketli bir gündü. Özellikle İstanbul için. Dün bir Mayıs'ta efendim biz de buradan programımız aracılığıyla e, tüm emek üretenlerin bayramını bir kez daha kutlamış olalım. Ama İstanbul'da e, özellikle e, Taksim'e gitmek isteyenler için çok da bayram gibi olmadı. dört yüzü aşan gözaltı var. Pek çoğu serbest bırakıldı tabii ki, son durum şu anda üç yüz yetmiş ikisi serbest bırakılmıştı. E, serbest
Hiç gözaltına alınmaması gerekirken serbest kaldılar.
Evet. Bu bilgiyi de aktaralım. Böyle bir de şöyle bir tartışma vardı bir Mayıs'a giderken. Biliyorsunuz e, DİSK, KESK, TMMOB, T T B, çeşitli sosyalist partiler, e, C H P Kadıköy'e yapmıştı çağrısını. Taksim'e gitmek isteyen bazı gruplar da onları eleştiriyorlardı. Böyle bir ikili durum vardı İstanbul'da. Kartal'da da Türk İş eylemi vardı. Dün tabii tekrar çok gözaltı olunca bu tartışma hareketlendi. Taksim mi Kadıköy mü tartışması. Bir e, bu tartışmayı da bir önce sorayım sana, Taksim mi Kadıköy? Sen ne dersin?
Taksim mi Kadıköy mü?
Sen nereye söylüyorsun?
<laughs> Ya, Taksim tabii daha iyi ama <laughs> yani benim kişisel şeyimi soracaksan ben Taksim'de e, bazı genç arkadaşlar belki hani hatırlamıyordur onu ama hani A K P'nin lütuf diye sunduğu ama daha öncesinde işçi sınıfının işte e, birçok partinin ve e, devrimci, e, sosyalist, işte, ulusalcı kesimin çok önemli bir kesiminin katılarak mücadele ettiği o Taksim mücadelelerinde de hani o mücadeleyi de yakından e, bilen birisi olarak hani Tak-, Taksim'de kitlesel ve yasal bir Mayıs yıllar sonra e, kutlamış birisi olarak söylüyorum bunu.
<laughs>
Hani Taksim tabii ki de Türkiye işçi sınıfı adına simgesel bir yerdir. Burada hani tartışılacak bir şey yok. Taksim açısından Taksim Türkiye işçi sınıfının bir Mayıs noktasında hem geleneksel anlamda hem tarihsel anlamda hem de bugünkü güncel e, tezlerini, teorilerini dile getirmek anlamında e, yeridir, kutlama yeridir. Yani bu e, Recep Tayyip Erdoğan'dan önce de böyleydi. Sonra da böyle olacak. E, birilerinin Taksim'e e, işte e, lütufmuş gibi falan sunmalarının bir bu anlamda bir karşılığı yok.
Evet.
Ama öte taraftan şimdi bir de e, dünkü şeylere bakmak lazım. Hani e, ne derler ona? Kadıköy'de yapıldı, Kartal'da yapıldı. E, talepler dile getirdi. Yani şimdi bu, bugün dün yaptık biz talep şeyleri, izledik. E, sen de bir gazeteci olarak takip ettin, alandaydın. Baktık, ettik. Oradaki işte katılan Demokratik Kitle Örgütü ya da siyasi parti temsilcileri gözaltına alındı. Fa, e, ama e, dünkü mitinglerde, Kadıköy mitingi de dahil olmak üzere Kadıköy ve Kartal mitinglerinin şeyinden sonra aklımızda ne kaldı? Heh.
Taksim'e gitmeye çalışanların gözaltına alınması.
Gözaltısı. Şimdi e, peki Türkiye işçi sınıfının, Türkiye'deki neoliberal politikalardan etkilenen emekçilerin e, işte buradan e, ekonomik krizi üzerine kattığımızda e, çok ciddi biçimde bir bunalım halinde olan, e, ekonomik bunalım halinde olan e, işçilerle ilgili hangi talep öne çıktı? Hiçbirisi.
Evet.
Şimdi buradaki tartışmayı biraz buna yorumlamak lazım. E, ben tabii DİSK'in tavrı doğrudur falan demiyorum. Sonuçta ben yani DİSK üyesi değilim. O anlamda bir şeyim de yok. DİSK'te bir organik bağım da yok. Kaldı ki eleştiren de bir isimim DİSK'in yer yer tavırlarını. Ama diğer, ya şimdi buradaki tartışmayı hani Taksim mi değil mi, işte Kadıköy mü ora mı, bura mı şura mı gibi basit ikiliklere indirdi, indirgediğimiz zaman e, orada emekçilerin, işçilerin ya da neoliberalizme karşı mücadele eden kesimlerin e, talepleri biraz havada kalıyor ya da ana meseleden uzaklaştırılıyor.
Ana meseleden biraz uzaklaştığımız.
Elbette Taksim olacak ama şimdi burada masaya oturulmuş dört tane büyük sendika Taksim değil demiş. Bunu sendikaların eleştiri eleştiri şeyleri ne derler ona, hakları saklı kalmak kaydıyla söylüyorum bunu.
Hı hı.
Böyle bir şey demiyor. E, parti demiyor, C H P demiyor, diğer partiler demiyor, diğer sol sosyalist partiler demiyor. Şimdi burada Taksim'e e, şey yapmanın e, e, tabii ki de her siyasi partinin, her demokratik kitle örgütünün ana sütünü, e, ana sütü gibi helaldir böyle bir talep. Ya sonuç itibariyle de Türkiye'de anayasada e, toplantı ve gösteri yürüyüşleri hakkıyla ilgili madde de böyledir.
Evet.
E, silahsız ve şiddetsiz olması kaydıyla, dün hiçbir yerde silah yoktu benim gördüğüm. Silahsız ve şiddetsiz olması kaydıyla her e, yapı, her kişi, her birey e, gö- gösteri ve toplantı yürüyüşü yapma hakkına sahiptir. Bu ayrı bir şey. Bu anayasal bir hak. Ama bir de meselenin sadece hukuki değil, siyasal, politik kısmı var.
Evet.
Siyasal politik kısmını da bence hani o e, talepleri dile getiren insanların e, şey yapması gerekiyor. Ön, önlerine bir şey olarak koyması gerekiyor. Bir eleştiri ve öz eleştiri mekanizması denir buna.
Evet.
Siyaset bir şeyinde, ne derler ona, siyaset literatüründe. Ya bu eleştiri ve öz eleştiri mekanizmalarını sendikaların, Taksim'i zorlayanların, Taksim'e gitmek istemeyenlerin, Kadıköy diyenlerin önlerine koymaları lazım. Yani bu kadar büyük bir, bir on dokuz Mart süreci, on dokuz Mart Saraçhane e, direnişi süreci yaşadı bu ülke. Hala orada tutuklu bulunan genç arkadaşlar var.
Evet.
Hatta bugün işte Çağdaş Bayraktar sanırım imzasıyla da bir e, Silivri'den genç bir arkadaşımızın mektubunu yayınladık biz. Silivri'de şu an tutuklu bulunan ve bizi unutmayın diyen bir arkadaşımızın mektubu. Bu da hani bizim açımızdan da biraz da yani bir tarafıyla da üzücü bir şeydi.
Evet.
Böyle bir durumda e, Türkiye'nin bu kadar acil talepleri varken mesele sadece Taksim'e çıkıp çıkmamak mı? Benim kafamda soru işareti var burada. Tabii ki de Taksim'e çıkacağız. Tabii ki de Taksim herkesin hakkı. Tabii ki de Taksim Türkiye işçi sınıfı açısından en, hani tırnak içinde söylüyorum en kutsal yerlerden bir tanesi bir Mayıs noktasında e, konusunda. Ama e, bir de öte taraftan Türkiye'nin gündemi var.
Hı hı.
Erken seçim dedi diyoruz, on dokuz Mart diyoruz, gençler diyoruz, İ B B operasyon yapıldı diyoruz, deprem vergiler nereye gitti diyoruz. E bunların hepsi aslında bir Mayıs için bir talepler zinciridir. Bir taleplerini dile getirme şeyidir, e, imkanıdır.
Evet.
Bunları dile getirme imkanına e, dünkü tablo hizmet etti mi etmedi mi ona bakmak lazım.
Doğru. Eee, bir yandan da ama şöyle bir durum yok mu? Eee, peki Taksim'i zorlamaya da bu kadar gözaltı gibi durumlar yaşanmasaydı, işte Kadıköy'den yükselen bir ses, yani, eee, ciddi ses getiren bir bir Mayıs.
Ya şu orasını bilemem işte. Dediğim gibi yani sonuç itibariyle ben siyasi, yani bir siyasi parti temsilcisi değilim burada. Bir gazeteci sıfatıyla konuşuyorum ama e, şunu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
E, bir taraf doğru, bir taraf haklı, bir taraf iyi, bir taraf kötü diye demiyorum ben bunu. Burada kolektif bir kolektif bir tablo var.
Etkisi bakımından. Evet.
O kolektif tabloya herkes bir yerinden hizmet etmiş. Yani e, bu, bu tablo ne olacak ona bakmak lazım.
Evet.
Buna DİSK'in de, C H P'nin de, işte Sol Parti'nin de, T K P'nin de, diğer işte orada olan Türk İş'inde, sadece Kadıköy için söylemiyorum, Kartal için de, Kartal mitingi de çok etkili bir miting olmadı.
Evet.
Bunların hepsinin şapkayı önlerine koyup konuşup bir şey yapması lazım, düşünmesi lazım. Partiler de buna dahil.
Evet.
Neden bu etki yaratılamadı? Neden bu bu, bu, bu bölünme hali oldu?
Neden bu bölünme hali oldu?
Yani İstanbul'da üç tane yerde bir Mayıs şeyi varsa eğer, hareketliliği varsa burada bir, bir şey yanlış gidiyor demektir. Ya harika oldu. Biz şunu da diyebiliriz burada. İşte şanlı bir Mayıs şey öncesinde ne derler ona, bir Mayıs'a işte işçi sınıfı şanlı bir, bir Mayıs talebiyle girdi. Taleplerini alandan dile getirdi. Harika oldu. İnsanlar Taksim'i zorladı diyebilir miyiz? Deriz. Ama bu bir, bir şizofrenik bir şey olur yani.
Evet.
Sonuç itibariyle gerçekleri görme, göremeyiz. Yani eğer ortada bir sor, yani bir sorunun çözümü için atılacak en kritik hamle nedir? O sorunu tanımlamaktan geçer. Siz o sorunu tanımlamazsanız o sorun da çözülmez. Ben hani gördüğüm en şey bu, durum bu.
Evet.
Etkisizleşti, dağınıklaştı. Yani fizik kuralıdır. Bir şeyin e, dağılması onu e, etkisini de azaltır bir yerden sonra.
Evet. Bir de, eee, yani tarafların böyle taraflık gibi oldu artık Kadıköy Taksim meselesi zaten. Birbirine karşı eleştirileri de çok gündemi domine etti tabii.
Evet. Evet, evet.
O da sorun oldu.
Yani biz burada taraf tutar gibi şu şudur bu budur tutmak zorunda değiliz. Sendikanın görevi işçi sınıfını örgütlemektir. Partinin görevi Türkiye'deki demokratik e, hak ve özgürlüklere ve işte e, neoliberal politikalara karşı sosyalist partilerden bahsediyorum. Sol sosyalist, sosyal demokrat, ulusalcı, Kemalist, kendini hani bu şeyde e, ajanda içerisinde tanımlayan partilerden bahsediyorum. Görevi toplumu örgütlemek, kitleleri örgütlemek ve bunun e, toplumsal bir e, şeyini e, yansımasını hayatın akışı içerisinde e, anlatmak ya da bize sunmak. E şimdi bunlar olmadıysa burada bir sıkıntı var demektir.
Evet.
Biz bir Mayıs'ın ertesi günü yaptığımız programda e, yüz binlerin e, tarihinin en ciddi bunalımını yaşayan, ekonomik bunalımını yaşadığı e, bir dönemde Türkiye işçi sınıfının ayağa kalkışını mı konuşmalıydık yoksa bir Mayıs'ın etkisiz olmasını mı konuşmalıydık?
Evet.
Burada asıl bakılması gereken nokta bu.
Evet.
Bir, eee, öte yandan tabii, eee, gözaltıları ve gözaltıların yapılış biçimini de konuşmak lazım.
<clears throat> Tabii.
Dün, eee, dediğim gibi ben takip ettim. Eee, bir kere, eee, şöyle bir hemen şerh düşmek istiyorum. Basın görüntü almasın diye ciddi şekilde engelleniyor. Bunun yanında çok sert müdahaleyle gözaltı yapılıyor. Zaten, eee, birkaç kişi, yani iki üç kişi bile yan yana gelebilse hemen bir polis ablukasının akabinde gözaltına alındı. Tabii şu, burada, eee, bir Mayıs etkili oldu mu olmadı mı tartışması yaparken şunu da vurgulamak lazım. Eee, ortada bir Anayasa Mahkemesi kararı var. Eee, bir meydanın bir halka yasaklanamayacağına dair.
Zaten bu, bu tartışmaya kapalı. Taksim'in Taksim'in gücümüz, yani gücünüz varsa bak Saraçhane ile ilgili ne oldu?
Hı hı.
Saraçhane yasak dendi. E, siz demokratik ve barışçıl bir biçimde gittiniz, Saraçhane'de eylem yaptınız. Milyonlarca insan o Saraçhane meydanında topladınız. Yapıldı mı? Yapıldı. Hukuksuzluk önlendi mi? Önlendi. Şimdi Taksim için de bu geçerlidir. Önleyebiliyorsak ne ala. Ama önleyemiyorsak ya işçi sınıfının e, stratejisi ya da Türkiye'deki e, emek, demokrasi ve insan hakları gibi mücadele pratiklerini hayata geçirecek e, kişilerin, e, partilerin görevi sadece tek bir şey, e, ne derler ona, stratejiyle hareket etmek olmamalı.
Hı hı.
Ya bunu diyorum, bu olacak. Atıyorum Kadıköy diyorum, Kadıköy olacak. Ya da Taksim diyorum, Taksim olacak. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu olamaz. Farklı stratejiler ve farklı hamlelerle siyaset yapılır.
Zaten şöyle bir hava vardı biraz.
Yani genel bir siyasetten bahsediyorum ben. Siyaseti siz siyaset yapmaya ilişkin olarak sadece A planınız varsa geçmiş olsun. Bu bitmiştir. B planınız olacak, C planınız olacak, gerekirse D planınız olacak.
Evet.
Ama bunların hiçbiri yok. Ben bunu dedim, hadi böyle olsun. Bu olmaz. Bu, bu bir e, hani ne derler ona, sizi bir yerden sonra gerçeklerden kopmaya götürür.
Evet. Tam bu noktada zaten, eee, Şişli'de toplanmayı hedeflemişti Taksim'e gitmek isteyen, eee, tertip komitesi. O toplanma hiç gerçekleşemedi çünkü İstanbul adeta abluka altındaydı. Dolayısıyla biraz şöyle de bir görüntü oluştu. Zaten, eee, bu tertip komitesinde bulunan çeşitli şekillerde Taksim'e gitmeyi hedefleyen gruplar sanıyorum gözaltına alınacaklarını da bir anlamda önden tahmin ederek, eee, böyle bir görüntü, eee, verdiler ve bunu istediler belli ki.
Evet.
Eleştirel bir yerden ya da kabul eder bir yerden söylemiyorum ama durum o gibi gözüküyordu. Peki bir Mayıs'ı, e, biraz istersen bu gözaltıları konuşalım. dört yüzü aşkın gözaltı, yani neredeyse alanda gördükleri herkesi gibi çok garip oldu.
Keyfi. Herkesi gözaltına almışlar.
Ne dersin?
Yani üç kişi yan yana gelip yürümüş avukatlar var.
Avukatlar da var.
Üç kişi yan yana gelip e, yürüdüğünde gözaltına alıyor. Avukatlarla ilgili dün bir haber yaptık. Sitemizde de yer aldı. İşte senin e, sahadan aktardığın bilgilerde de vardı. Avukatlar, yani oraya gözaltıları takip etmek için giden avukatlar da gözaltına alındı. Yani böyle hani şey gibi, bir matruşka gibi gözaltına gitmek için, takip etmek için giden avukat gözaltına alınıyor.
Evet.
Sonra onu Takip etmek için giden başka bir avukat yine gözaltı tehlikesiyle karşı karşıya.
Sonra Vatan Emniyet'e giden avukat tekrar ablukaya alınıyor.
Abluka alınıyor. Böyle bir şey var yani, garip komik bir durum var ama yine söylüyorum, bu tarz komikliklerin, garipliklerin, trajikomik durumların yaşanmamasının yolu da siyasi mücadeleden geçiyor. Siyasi hamlelerinizi doğru yapmaktan geçiyor. Siyasi adımlarınızı doğru atmaktan geçiyor.
Evet. Ee, peki son olarak bunu geçmeden aslında şu süreçte yalnızca bir Mayıs için değil, galiba on dokuz Mart'la başlayan, hatta birkaç ay öncesinde başlayan bu, e, soruşturmalar, gözaltılar, tutuklamalar, bütün bu süreçte biraz savunma hakkına yönelik de bir saldırı var gibi gözüküyor, değil mi?
Tabii kesinlikle. Türkiye'de zaten her zaman vardır bu. Türkiye'nin çok köklü bir demokrasi ve demokratik direniş geleneği vardır. Ama bu, bu neden vardır? Yani siz e, demokratik direniş dediğimiz şey e, yani normal şartlar durduk yere, hani şimdi biz bu şeyin içerisindeyiz, stüdyonun içerisindeyiz. Durduk yere bir demokratik direniş sergileyemeyiz. Neden? Çünkü bizim haklarımıza yönelik bir saldırı yoktur. Ama rejiden işte Metin abi gelir buraya antidemokratik bir şey yaparsa biz de burada bir direniş hakkı sergileriz.
Antidemokratik uygulamalar.
O zaman da bir direniş geleneği oluşur. Türkiye'deki durum da böyle. Direniş geleneğinin oluşması için burada bize e, ya direniş geleneğinin oluşması Türkiye'deki temel e, demokratik haklara yönelik saldırıyla alakalı bir şey. Temel demokratik haklara yönelik bir baskı ve saldırı var. E, bu baskı ve saldırı e, neticesinde de böyle bir şey var. Ama son dönemdeki şey keyfilik çok da artmış vaziyette. Artık gerçekten yargı belirli kliklerin o oyun alanı haline gelmiş durumda. E, ama yine söylüyorum, Türk yani bu yargı ve şey e, yargı klikleri ve buna benzer durumlar Türkiye gibi e, yani az gelişmiş diyebileceğimiz ya da tam gelişmemiş ülkelerde e, devletin e, kademelerindeki güç odakları ile ilgilidir. Devletin kademelerinde güç, güç odakları e, Türkiye'deki yargı kliklerini her zaman ellerinde tutmak istemişlerdir. Bağımsızlıklarına yönelik bir e, basınç hep uygulaya gelmişlerdir. Ve e, o yargı klikleri, o, e, o e, özür dilerim, yargı kliklerinin dayandığı devletin güç odakları e, siyasal anlamda yenildikleri zaman, e, sosyolojik anlamda yenildikleri zaman o yargı klikleri de dağılır. B K Z, FETÖ. Bu bunun için en şey örneğidir yani. Burada işte e, bir işte FETÖ'ye yakın e, savcılarla ilgili, FETÖ'ye yakın e, yargı mensuplarıyla ilgili bundan on sene on beş sene önce tertiplenen e, işte kumpasları biliyoruz. Ergenekonlar, balyozlar, balyozlar e, ve benzeri şeyler. E, onlar ne oldu? Hepsi ilk kaçan, hani gemiyi ilk terk eden tayfa oldu. E, Türkiye'de böyle bir tablo var şu an. Belirli, belirli yargı klikleri var. O yargı klikleri var olan tablo içerisinde ortada e, bir o siyasal e, mücadelenin ve demokratik e, direniş hattının güçlenmesiyle birlikte bence e, yavaş yavaş onlar da köşelerine çekilirler diye düşünüyorum ben.